Bir savaş düşün ama tanklar plastik, askerler ressam, silahlar sadece ses efekti. Ve bu sahte ordu düşmanı kandırıp gerçek cephe zaferlerine yol açıyor. İşte karşınızda Ghost Army, Hayalet Ordu. İkinci Dünya Savaşı'nın en gizli silahı zeka. Yıl bin dokuz yüz kırk dört. Normandiya çıkarması yapılmış, müttefikler Almanya'ya doğru ilerliyor ama düşman kuvvetleri hala çok güçlü. Amerikan ordusu bir karar alıyor. Kuvvetimiz yetmiyorsa düşmanı kandıralım. İşte bu noktada sahneye çıkan ekip Ghost Army, resmi adıyla yirmi üçüncü Harp Özel Birimi. Ama savaş tarihine adını plastik tanklarla yazdı. Hayalet Ordu toplamda bin yüz kişiden oluşuyordu ve bu kişilerin çoğu sanatçıydı. Aralarında ressamlar, Broadway sahne tasarımcıları, ses mühendisleri, radyo uzmanları vardı. Bu ekip ne yaptı dersiniz? Şişme tanklar üretildi. Plastik uçaklar dikildi. Dev hoparlörler ile tank yürüyüşü ve silah sesleri kaydedildi. Radyo yayınları sahte birlikmiş gibi yapılarak düşman dinlemelerine sahte bilgiler sızdırıldı. Yani düşman telsizden dinliyordu. beşinci Zırhlı Tümen ilerliyor. Ama ortada sadece bir ressam ve şişme tank vardı. Tank şişiren asker, hoparlörden gelen boom sesiyle yerinden zıplayan düşman, fırça tutan askerler. Ghost Army savaş boyunca tam yirmi iki büyük aldatma operasyonu yaptı. Bu operasyonlardan biri olan Operation Brest'te iki bin kişilik bir kuvvet gibi davranıp otuz bin düşman askerini yanlış cepheye yönlendirdiler. Ve bu sayede gerçek Amerikan birlikleri başka bir cepheden rahatça ilerleyebildi. Hatta bazı köyler hiç savaşılmadan ele geçirildi. Bu sadece bir askeri taktik değil, adeta bir sahne gösterisiydi. Ama sahne savaş alanıydı. Peki neden bu kadar az kişi bu orduyu biliyor? Çünkü bu birim tam elli yıl boyunca tamamen gizli tutuldu. bin dokuz yüz doksan altıya kadar hiçbir bilgi kamuya açıklanmadı. Onlar savaştan sonra evlerine döndü. Kahramanlık madalyası yok, film yıldızı olmadılar. Ama belki de savaşın en yaratıcı askerleri onlardı. Hayalet Ordu bize ne öğretti? Savaş sadece güç değil, yaratıcılıkla da kazanılır. Ve bazen bir sanatçının fırçası bir top mermisinden daha güçlü olabilir.